Fenerbahçe'de seçimi kaybeden Başkan Ali Koç, göreve geldiğimiz zaman kadro değeri yüz yirmi beş milyon euroydu. Bu değeri üç yüz on beş milyon euroya kadar çıkardık demişti. Süper Lig'in ilk dokuz haftası sonunda ezeli rakipleri Galatasaray'ın altı puan gerisinde kalmalarına rağmen bir önceki dönemin Asbaşkanı Hamdi Akın'dan da benzer bir açıklama geldi, kadro değerimiz üç yüz on beş milyon euro ile üç yüz otuz milyon euro arasında. T R A N S F E R M A R K T D E yumuşak G E R L E M E L E R I dikkat çekici, belirlediği değerlerle Galatasaraylıların, Fenerbahçeli olmakla suçladığı Transfermarkt'a göre Sarı Lacivertlilerin takım değeri iki yüz doksan sekiz milyon euro. Akın'ın bahsettiği rakamların on yedi ila otuz yedi milyon euro azını işaret ediyor. Transfermarkt verilerine göre Fenerbahçeli oyuncuların değerleri, Ederson iki bin yirmi sekiz on sekiz milyon euro, Eğribayat iki bin yirmi yedi iki sekiz milyon euro, Tarık Çetin iki bin yirmi altı üç yüz bin euro, Oosterwolde iki bin yirmi sekiz on altı milyon euro, Skriniar iki bin yirmi dokuz on iki milyon euro, Çağlar iki bin yirmi yedi yedi milyon euro, Becao iki bin yirmi sekiz dört beş milyon euro, Yiğit Efe iki bin yirmi dokuz bir nokta beş milyon euro, Archie Brown iki bin yirmi sekiz on milyon euro, Levent Mercan iki bin yirmi sekiz iki iki milyon euro, Semedo iki bin yirmi yedi sekiz milyon euro, Mert Müldür iki bin yirmi yedi altı milyon euro, Edson Alvarez iki bin yirmi altı yirmi dört milyon euro, İsmail Yüksek iki bin yirmi sekiz on bir milyon euro, Bartu Elmaz iki bin yirmi altı bir sekiz milyon euro, Fırd iki bin yirmi yedi dokuz milyon euro, Abdo Aziz Fall iki bin otuz yüz bin euro, Asensio iki bin yirmi sekiz on yedi milyon euro, S Z Y Manski iki bin yirmi yedi on dört milyon euro, Talisca iki bin yirmi altı sekiz milyon euro, Mert Hakan iki bin yirmi altı yedi yüz bin euro, Kerem iki bin yirmi dokuz yirmi üç milyon euro, Oğuz Aydın iki bin yirmi sekiz on bir milyon euro, Dorgeles Nene iki bin otuz on yedi milyon euro, Kahveci iki bin yirmi sekiz altı milyon euro, Emre Mor iki bin yirmi altı bir milyon euro, Jhon Duran iki bin yirmi altı otuz beş milyon euro, En Nesyri iki bin yirmi dokuz yirmi dört milyon euro, Cenk Tosun iki bin yirmi altı dokuz yüz bin euro. Dikkat çeken D E yumuşak G E R L E M E L E R var, bunların içinden kiralık olarak forma giyen otuz beş milyon euroluk Duran ile yirmi dört milyon euroluk Edson'u çıkarınca bir anda elli dokuz milyon euroluk bir değer azalması dikkat çekebilir. Tabii bir de ilginç değerlemeler var. otuz iki yaşındaki Ederson on bir milyon euroya geldi. Transfermarkt yedi milyon euro koydu. yirmi dokuz yaşındaki Asensio yedi nokta beş milyon euroya geldi. Transfermarkt dokuz nokta beş milyon euro koydu. otuz yaşındaki Skriniar altı milyon euroya geldi. Transfermarkt altı milyon euro koydu.